Rüyada fincan görmek ne anlama gelir? Rüyada fincan görmenin anlamı genelde uyarı mahiyetini taşır. Rüya sahibinin kişiliğinde bazı değişiklikler yapması gerektiğine işarettir. Kişinin alınganlığından, kırılganlığından ve karamsarlığından vazgeçmesi gerektiğine işaret eder. Rüyada fincan almak, gerekli olan bir alışveriş yapacağına, istediği herhangi bir şeyi alabileceğine işarettir. Kişinin ailesiyle hiçbir sıkıntı yaşamayacağına yorumlanır. Rüyada fincan takımı görmek ise kişinin iş ve aile hayatında başarılı olacağı anlamına gelir. Kişinin rüyasında fincan takımı görmesi, rüya sahibinin maddi anlamda ferahlanmasına işarettir. Rüyada fincan kırdığını görmek ise rüya sahibinin hayırlı işler peşinde olacağına işarettir. Rüyada fincan kapatmak ise kişinin olumsuz bir haber almasına işarettir ve bu haber kişiyi üzeceği anlamına gelir. Kişinin kahve fincanı görmesi ya üzüntü veya sıkıntıya sürükleyebilir ya da ferahlık, mutluluğa yol açabilir. Rüyada kırık fincan kişinin işlerinde ve sosyal hayatında olumsuzluklar yaşanabilir. Rüyada fincanla kahve içtiğini görmek kişinin birine maddi ve manevi yardımda bulunmasına delalet eder. Rüyada fincana kahve koyduğunu görmek ise bir yere misafirliğe gideceğine ya da bulunduğu yerden taşınacağı şeklinde yorumlanır. Rüyada fincandaki kahvenin üzerine döktüğünü görmek ise kişinin kısa bir sürede huzura kavuşmasına işarettir. Rüyada fincan aldığını görmek ise kişinin düzeninin bozulmasına delalet eder. Rüyada fincanla fal baktığını görmek ise rüya sahibinin üzüldüğü ve kötü hissettiği bir türlü dertten ve sıkıntıdan kurtulamayan kişilere yorumlanır. Kişinin evliliğine de delalet etmektedir. Rüyada kahve fincanı satın almak ise o kişinin iş hayatında bir yerden büyük bir miktarda para desteği almasına işarettir. Rüyada kahve fincanı hediye etmek ise kişinin maddi manevi büyük bir kayıp yaşamasına, ümidinin kesilmesine işaret eder. Rüyada boş fincan görmek ise umursamadığı boş bir zararla karşılaşmaya işarettir. Rüyada çay fincanı görmek ise maddi yani parayla ilgili yakınınızdan söz alacağınıza işarettir. Kişinin rüyasında çay fincanı aldığını görmesi yakınlarından iş ortaklığı teklifi almaya işarettir. Hayırlı ve başarılı olmaya da delalet eder. Rüyada çay fincanı yıkadığını görmek ise rüya sahibinin sonunda başarıya ulaşacağını işarettir. Rüyada çay fincanının kırıldığını görmek ise rüya sahibinin kendisini hiç beklemediği bir anda maddi ve manevi sıkıntıların içerisinde bulunacağına işarettir. Rüyada kahve fincanını kirli görmek ise refah dolu bir hayat yaşamaya işarettir. Kişinin bol kısmete, bol kazançlı işlere fakat sağlığının kötüleşeceği anlamına gelmektedir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.